Merhabalar yeniden Sözel Mantık Test iki ile sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Bize bir sıralama vermiş ve bu sıralamayı birinci, üçüncü soruları cevaplayınız demiş bu sıralamaya göre. Okuyalım, bir tablomuzu oluşturalım. Ben buraya bir ile yedi arasında bir tablo ekledim. İçini şimdi beraber dolduracağız. Niye bir ile yedi arasında ekledim? Onu da anlatalım. Gelin. A, B, C, D, E, F ve G okulları var. yedi tane mi toplam? Evet. Bu okulların katıldığı okullar arasında bir bilgi yarışması düzenleniyor. Ve bu bilgi yarışmasında sonuçları birden yediye kadar sıralanıyor. Bu yüzden bir ile yedi arasında yaptık biz. Sıralamada E ve F okulları arasında başka bir okul bulunmamaktadır. Hemen yazdım buraya. E ve F arasında başka bir okul bulunamıyorsa E ve F şöyle ya arka arkaya olacak ya da F ve E şeklinde olacak. Yani atıyorum bir de F varsa iki de E olacak ya da bir de E varsa iki de F olacak şeklinde. Bu bilgi cebimde. Devam ettim. A ile C okulu arasında iki tane okul bulunuyormuş. Hemen yazalım. A bir, iki, C, C bir, iki, A. Bu iki ihtimal var yine. F okulu altıncı sıradaymış. Bundan emin miyim? Evet eminim. F okulunu hemen yerleştirdim yerine. Devam ediyorum. Dolayısıyla şimdi ihtimallerimiz olsa da ben bu ihtimallerde F'nin kesin olduğunu biliyorum. Anlaştık mı? Şimdi başka renk alalım. Çünkü artık ihtimallere geçeceğiz biraz daha. Kesin olanları yine üzerinde kırmızılarız. Şimdi ben desem ki eğer A ile C arasında benim A'yı buraya koysam eğer bir, iki, C oluyor. Oluyor mu? Evet olabilir diyeceğim. Dolayısıyla şimdi öncelikle ya da şöyle yapalım. En sonda yer alsa. Burası A da olabilir, C de olabilir. bir, iki getiriyorum. Dolayısıyla baktığımızda iki kutucuk yer alacak. bir, iki. Burası A olabilir. Burası da C olabilir. Geldim, eğer bu şekildeyse ben F ve E'nin arka arkaya mı olduğunu biliyorum. Evet. Heh. Her halükarda kırmızıyı tekrar alıyorum. F'nin burada olduğunu biliyor isem eğer bu durumda ya da tekrar bununla yapalım. Şu birinci ihtimalde E burada olacak. Anlaştık mı? Neden? Çünkü ya E F olacak ya da F E olacak. Devam ettim. Eğer A'yı buraya koyarsam ben ya da C'yi bir, iki dedim, A ya da C yine burada yer alacak. Bu sefer ne olacak? F E beraber olmak zorunda oldukları için E burada yer alacak. Bir üçüncü ihtimale geldim. Diyelim ki ben A ve C'yi en başa koyacağım. Yani A ya burada olacak ya da burada. C ya burada olacak ya da burada. O zaman E nerede yer alabilir? E burada yer alabilir mi? Evet alabilir. Çünkü bir diğer ihtimali zaten yaptık. Peki buna göre bana kesinlikle yanlış olması. Gelin beraberce bakalım. Yarışmanın Galibi A okulu olmuştur diyor. Şimdi ben bununla ilgili kesin bir şey söyleyeyim. A burada da olabilir, ikide de olabilir, dörtte de olabilir. Geldim beşte de hatta yedide de olabilir. Eledim. D okulu son sırada yer almıştır diyor. Hayır, D okulu ile ilgili henüz hiçbir ihtimale varamadım. C ile E okulu arasında arka arkaya gel ile E okulu arka arkaya gelmektedir diyor. Şimdi C ile E okulu birinci ihtimalde evet arka arkaya geliyor. Fakat hepsinde bu şekilde değil, eledim. İhtimallere bakıyoruz her zaman. C okulu üçüncü sıradadır diyor. Şimdi kesinlikle yanlış diyor ya bana. C okulu nerede olabilir? birde olabilir, ikide olabilir, dörtte olabilir. Devam ettim. beşte ve yedide olabilir. Ama asla C'de olamaz. Neden? Çünkü ben A ya da C'yi buraya koyarsam, hatta direkt C'yi koyalım gelin. C'yi diyelim ki üçe koydum. Şimdi bir, iki öncesine A gelmeli ya da bir, iki sonrasına A gelmeli. Getirebiliyor muyum? Hayır. Çünkü altıda F var. E, iki öncesinde de başka bir birinci zaten e, birincinin önüne geçiyor. Oluyor mu olmuyor? Kesinlikle doğrudur. Cevabımız e, D şıkkı olacak. Geldim tabloyu dolu bir şekilde bu sefer karşımızda göreceğiz. Bakalım ikinci soruda bana ne diyor? E okulunun beşinci sırada olduğu biliniyorsa A okulu kaçıncı sıradadır? Heh, hemen bizim ihtimallerimizi burada değerlendiriyoruz. E okulu beşinci sırada yer alıyorsa, yani ihtimallerden şu yer alıyor gençler. İki tane. Şu ihtimali tamamen eledim çünkü burada beşte yer almıyor. Bakıyorum öyleyse. Okuyalım. Ee, nerede yer alabiliyor A okulu? Bu ihtimale göre A dörtte de olabilir. Geliyorum yedide de yer alabilir. Devam ettim başka birde de yer alabilir. dörtte de yer alabilir. Demek ki bir, dört ya da yedi arasında yer alıyor diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Bunlardan birinde. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olmalı. Üçüncü soruya geldim. Haydi bakalım üçüncü soruya. Sıralamada D okulunun F okulundan sonra geldiği biliniyor ise. Şimdi sıralamalara bir bakalım mı? D okulunun F okulundan sonra geldiği bilinecekmiş. Yani ben neyi bileceğim burada? D'nin en sona yerleştirildiği ihtimali bileceğim. Çünkü F okulundan sonra. F ardından D diyor. Tek bir ihtimali var. Evet, şu ihtimal. Çünkü neden ben buralara getiremem? En sonuncuda A ve C ya da E yer alamaz. Şimdi şu ihtimali bir değerlendireceğiz. Buna göre hangisi söylenebilir? C okulu ikinci sıradadır diyor. Hayır, hiçbirinde C ikinci olamaz. birde ya da dörtte olacak. O yüzden A elendi. B'ye bakıyorum. A okulu üçüncü sıradadır. Hayır, A bir ya da dörtte olacak. Elendi. G okulu, okulu okulundan daha başarılı olmuş.
Şimdi bu sıralamaya baktığımızda G okulu B okulundan daha başarılı olmuştur diyor ya bana. Ben D'nin en sonda yer aldığını biliyorum. D ise ya ikide üç, ikide yer alacak ya da üçte. Dolayısıyla B okulundan daha mı başarılı olduğunu göreceğim ben B'nin. Evet. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Evet, geldim şimdi diğer bir sorumuza. Bir ses yarışmasında Fransız, İngiliz, Alman, Türk, İtalyan ses sanatçıların yarıştığını biliyorum. Buna göre baktığımızda şimdi yerleştire yerleştire gidelim. Ne diyor bana? Yalnızca Alman sanatçılar yarışmayı arka arkaya almıştır. Yani A A'nın arka arkaya alındığını ben kesinlikle bileceğim ve sadece bu böyle. Diğerleri gelemeyecek. Türk sanatçı yarışmayı İngiliz iki sanatçının arasında bitirmiştir. Tamam. Şimdi şurası Türk sanatçıysa burada İngiliz yer alacak. Burada da İngiliz. Sağında ve solunda. Bu da kesin bilgi. Devam ettim. İtalyan sanatçı yarışmayı sekizinci sırada bitirmiştir. Bakalım. İtalyan sanatçı İtal diyelim. İtal, İtal. Çünkü bu kesin bilgi yerleştirdiklerimiz. Devam ediyorum. yedinci ve dokuzuncu sanatçı aynı ülkeden. Ben yediye X dersem dokuz da X olacak. Yani burası e, Fransızsa burası da Fransız olacak kesinlikle. Haydi ihtimalleri git sizinle yazalım. Ben Alman'ın şunu şöyle alalım. Birinci Alman'ı buraya koysam eğer, ikinci Alman da burada olmak zorunda mı? Evet, çünkü bana ne diyor? Arka arkaya olacaklar. Tamam. Daha sonra baktığımda şu üçlüyü bir yere yerleştirmem gerekiyor. Diyelim ki ben o üçlüyü şuraya yerleştireceğim. İngiliz, Türk, İngiliz. Neden böyle yaptım? Çünkü eğer yedi tarafına yerleştirseydim Fransızla Fransız arka arkaya gelemez. Sadece Almanlar geliyor. Buraya Fransız kaldı. üç tane Fransız vardı toplam. Dikkat, şuraları unutmayın. Toplam üç. Buraya Fransız kaldı. Buraya Fransız kaldı. O zaman buraya da Fransız kaldı. Şöyle F R yapalım. İkinci ihtimale geldiğimde İngilizleri en başa koyalım. Bu sefer üçlü kalıbımız en başta. İngiliz, Türk, tekrar İngiliz en başta. Böyle yaparsam ben eğer, şimdi şuraya Alman Alman diyemem çünkü burası Fransız Fransız olur. Dolayısıyla şöyle demem gerekiyor benim hemen. Buraya Fransız diyeceğim, buraya Alman diyeceğim. E burası da Alman olacak çünkü arka arkaya burası Fransız, burası da Fransız. Verilenlere göre uyuyor. Arka arkaya diğerleri gelmeyecek. Geldim üçüncü bir ihtimale. Üçüncü bir ihtimalde Fransız, İngiliz. Şimdi Fransız'ı ben buraya koyayım. İngiliz burada olsun. Türk burada olacak mecburen. İngiliz burada. Ben buraya Alman Alman diyebilir miyim? Hemen bakıyoruz. Fransız, İngiliz, Türk, İngiliz. Alman, Alman, Fransız ve son olarak İtalya, Fransız. Şimdi şurada bir ihtimal daha doğuyor. Şurayı bir silelim. Dördüncü bir ihtimale gelelim. Ne diyecek bana dördüncü ihtimalde? Bakalım. Ben yine buraya Fransız desem. Şurası ne olacak? Alman olsun. Alman olsun. Şimdi arka arkaya gelmeyecek mi Fransızlar? Daha sonra ben buraya İngiliz diyebilirim. İngiliz dersem burası Türk, İngiliz olmak zorunda. Burası tekrar Fransız, İtalyan ve tekrar Fransız olacak. Anlaştık. Tablomuzu yaptığımıza göre bir soruyu inceleyelim. Soruda bana ne diyor? Şuraya çekeceğiz mecburen bunu. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde Fransız ses sanatçılarından birinin yarışmayı bitirdiği kesinlikle bilinmektedir diyor. Şimdi bana kesinliği soruyor. Dolayısıyla ben Fransızın, şimdi yedi yedisin, yedinciye baktığımda Fransızın bitirdiğini kesinlikle biliyorum. sekizi de kesinlikle biliyordum. E, dolayısıyla burada yedi olduğu için şıklarda yediyi işaretleyeceğiz. Anlaştık. Gelin diğer soruda daha net bir şekilde anlayacağız. Heh, burada diğer ihtimalde yazmışız. İngiliz ses sanatçılarından biri yarışmayı altıncı sırada bitirdiği biliniyor ise Alman sanatçının yarışmayı bitirdiği aşağıdakilerden hangisinde kesinlikle bilinmektedir diye soruyor. Gel bak bakalım. Alman sanatçının yarışmayı altıncı sırada bitirdiği iki ihtimal var. Şimdi burayı sildim. Çünkü altıda İngiliz var burada. Burayı da sildim. Burada da altıda İngiliz var. Ya şu ihtimal olacak ya da şu ihtimal olacak. İki ihtimalimiz var. Kesinlikle bilinmektedir diyor Alman sanatçının yarışmayı kaçıncı sırada bitirdiği. Bir bakıyorum öyleyse. Birinci ihtimale baktığımda ben ne görüyorum? Birinci ihtimalde şunu görüyorum. Alman sanatçının yarışmayı bitirdiği kesinlikle bilinmektedir diyor. İki ihtimalle mi biliniyor? Bak altıda iki tane Alman sanatçının da ben bitirdiğini mi biliyorum? Evet. <clears throat> Dolayısıyla kesinlikle bilinen iki tane diyeceğim. İkisinde de çünkü ortaklar bunlar. Altıncı soruya geldim. Altıncı soruda bana ne diyor? Bu ses yarışmasında öğrenciler, e, sanatçılar kaç değişik sıralamayla yarışmayı bitirmiş olabilir diye soruyor. Haydi gelin beraberce bir bakalım. Şimdi kaç değişik sıralama yaptık? İhtimallerden kaç tane var? Şurası birinci ihtimal, şurası ikinci, şurası üçüncü, şurası üçüncü, burası ise dördüncü. Şimdi daha fazla yapabiliyor muyum ben sıralama? Hayır, daha fazla sıralama gerçekleştiremiyorum. Öyleyse ben ne diyeceğim? Şimdi dene mesela koy. O kalıpları yerine koyamıyoruz. İki Alman arka arkaya İngiliz, Türk, İngiliz olacak şekilde gelmiyor. Öyleyse dört farklı sıralamayla yapılmıştır diyeceğim.
Evet, geldim yedi, sekiz ve dokuzuncu yedi ve sekizinci soruları buraya göre cevaplandıracağız. Bu da yine tıpkı birinci testte olduğu gibi aslında bize kendisi sıralamış, tabloyu kendi vermiş, biz belli başlı şeyleri tahmin edeceğiz. Bir mobilya mağazasında yan yana sıralanmış üç masa, üç sandalye ve üç sehpa aşağıdaki gibi numaralandırılmıştır diyor. Tamam, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz demiş. Anlaştık çünkü üç, üç, altı, dokuz tane oluyor. Bakıyorum. Sıralama ile ilgili şunlar biliniyor. beş kesinlikle masa. Anlaştık. Devam ettim. üç ve sekiz aynı türden olacak. Yani üç artı ise burası da aynı. Yani burası x ise burası da x. Masa ise masa. Sandalye ise sandalye gibi. Sehpa ise sehpa. Dolayısıyla üç adet sehpa bulunduğunu ve yalnızca iki, dört, altı çift sayıları kaldığı için bu numaralı eşyalar sehpadır diyor. Şimdi bana bir şey daha söylemiş. Şunlar sehpa olacak. Anlaştık, bu da kesin. Devam ediyorum. sekiz numaralı eşya sehpa ise üç numaralı eşya da sehpa olmak zorundadır diyor. Ee, ve buna göre baktığımda sehpalar çift sayılarla numaralandırılan üç çift sayı değildir diyor. Şimdi ihtimallere hep beraber bir bakalım mı? Bu ihtimale göre geldiğimde burası sandalye olabilir. Şöyle san diyelim. Burası, şimdi zaten ben buranın sehpa olduğunu biliyorum. Eğer burası masaysa şurası da masa olacak. Burası sehpa kesin, burası masa kesin, burası sehpa kesin. Şuralar ne olabilir? Çünkü üç tane sandalye vardı. San, san olabilir. Devam ediyorum, eğer bura masaysa. Burası sandalye olabilir mi? Evet olabilir. Sehpalara büyük S dedik. Devam ettim. Burası masa, burası sehpa, burası masa, sehpa. E şimdi şöyle bir durum ortaya çıkacak. üç eğer M ise sekiz de, yani masa ise burada masa olacak. Onun bir öncesine bakıyorum. Eğer oraya masaysa dedik biz, burası da masa olacak dedik kesinlikle. O zaman burası sandalye olabilir. En sonunda yine sandalye olabilir. Çünkü üç tane sandalyemiz olacaktı. Eğer bura masa ise, burası sandalye ise, devam ediyorum, bura masa olmak zorunda, sehpa olmak zorunda, masa, sehpa ve yediye geldiğimde sandalye olabilir. Çünkü üçe tamamlayacağız. Burası eğer aynı olacaktı masa ise tekrar burası da masa. Ve sonuncuya baktığımda burası da benim için ne olacak? Masa. Şimdi bu ihtimalleri değerlendirdiğimizde şöyle bir tablomuza kesin bir şekilde bakalım. Tabloda daha e, sade bir şekilde burada. Bu ihtimaller var. bir, iki, üç, dört tane ihtimali mi var? Evet. Hangisi kesinlikle yanlıştır diye soruyor bana. Bir numaralı eşya masadır diyor. Bakıyorum. Masa olabilir mi? İki ihtimalde de masa olabiliyor. Kesinlikle yanlış değil. Üç numaralı eşya sandalyedir. Üç tane ihtimalde de sandalye diyor olabilir. Sandalyelerin hepsi tek sayıyla numaralandırılmıştır. Bakıyorum. Sandalye birde yer alıyor.
üçte yer alıyor. yedide yer alıyor. dokuzda yer alıyor. Evet, hiç çift sayıda sandalye var mı? Hayır, yok. Eledim. bir ve beş numaralı eşyalar aynı türdendir. Bakıyorum bire. birde ne var? Sandalye var. Şimdi beşe bakıyorum, masa var. Şimdi ben burada bunu görmüyorum ama diğer ihtimale bak. İkinci ihtimalde masa, masa. He. Diğere bakıyorum, üçüncü ihtimal masa, masa. Demek ki olabilir. Bana kesinlikle yanlışı soruyor. Eledim. iki ve sekiz numaralı eşyalar aynı türdedir. iki sehpa, sekiz ise hiçbir zaman sehpa olmuyor. Ya masa ya da sandalye oluyor tüm ihtimallerde. Bu yüzden kesinlikle yanlış olan cevabımız E şıkkı. Evet, son soruya geldim. Bana aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. bir ve dokuz e, numaralı eşyalar aynı türdendir. Bakıyorum sandalye, masa, sandalye, sandalye ve masa olabilir mi? Evet ama kesin değil. Bilmiyoruz. iki ve altı numaralı eşyalar aynıdır diyor. Bakıyorum. iki sehpa, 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 sehpa. altı sehpa, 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 sehpa. Hep bu şekilde mi? Evet. Dolayısıyla kesinlikle doğru olan cevabımız B şıkkı olmalı idi. Evet, Sözel Mantık Test iki burada sona erdi. Test üçte görüşmek üzere.